MUHAMMEDUN RESULULLAH, Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir. Emre'nin ailesi akşam yemeğini bitirmişti. Küçük Emre sofranın temizlenmesinde annesine yardım ediyor. Kirli tabakları mutfağa taşıyordu. Zeyno ile Tekir balkona gitmiş, Emre'nin babasını bekliyorlardı. Sofranın toplanması bittikten sonra Emre sabırsızlıkla balkona koştu. Arkadaşlarına sordu. Babam henüz gelmedi mi? Ben de dişlerimi fırçalayıp geleyim bari diyerek lavaboya gitti. Birkaç dakika sonra döndüğünde anne babasının balkonda oturduklarını gördü. Onlara selam verdi. Onlar da Emre'nin selamını aldılar. Emre hemen söze girdi. Babacığım, dün Hazreti Muhammed'i anlatacağınıza söz vermiştiniz. Babası hemen ekledi. Allahümme salli ala Muhammed. Yüce Allah'ın salat ve selamı Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Emre sordu. Bunları niye söylediniz babacığım? Babası sevgi dolu bir sesle cevap verdi. Yavrum, sevgili peygamberimizin adı anıldığında her zaman böyle dememiz gerekir. Böyle söylememiz çok büyük bir sevaptır. Çünkü Yüce Allah böyle emretmiştir. Zeyno sordu. Peki Allah'ın elçisi kimdir? Emre'nin babası anlatmaya başladı. Bizim peygamberimiz olan Hazreti Muhammed'dir. Yüce Allah insanlara doğru yolu ve Allah'a nasıl ibadet edilmesi gerektiğini göstermesi için elçiler, peygamberler göndermiştir. Peygamberlere uyanlar dünya ve ahirette mutlu olacaklardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Allah'ın salat ve selamı Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Yüce Allah'ın insanlara gönderdiği elçilerin sonuncusudur. Emre sordu. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed nasıl doğdu babacığım? Babası anlatmayı sürdürdü. O bir yetim olarak doğdu. O doğmadan iki ay önce babası vefat etti. Henüz altı yaşındayken annesi de vefat etti. Babasının adı Abdullah, annesinin adı Amine'ydi. Dedesi Abdülmuttalib ise Hazreti Muhammed'in geldiği sülalenin lideriydi. Hazreti Muhammed bir süre dedesinin yanında büyüdü. sekiz yaşındayken sevgili dedesi vefat etti. Daha sonra kendisini çok seven amcası Ebu Talip tarafından büyütüldü. yirmi beş yaşındayken Hazreti Hatice ile evlendi. Mekkeliler Hazreti Muhammed'e çok güveniyorlar ve Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed diyorlardı. kırk yaşına geldiğinde Yüce Allah'ın elçisi olarak seçildi. Tekir'in de bir sorusu vardı. Öyleyse o da diğer çocuklar gibi bir çocuktu. Baba cevap verdi. Tamamen öyledir diyemeyiz. Çünkü sıradan bir çocuk değildi. Seçkin bir insan olacağı daha çocukluğunda görülmeye başlamıştı. Süt annesi Halime'nin anlattığına göre Mekke'ye gelirken bindikleri çelimsiz deve Hazreti Muhammed'i aldıktan sonra dönüş yolunda kervandaki bütün develeri geçen güçlü bir deveye dönüşmüştü. Halime'nin ailesine ait olan ve doğru dürüst ot bitmeyen arazileri yeşermiş, civardaki bütün çobanlar sürülerini onların arazisine götürür olmuştu.
Bütün bunlar Halime'nin emzirdiği o seçilmiş çocuğun bereketiydi. Oysa Halime Hanım ve ailesi o gelmeden açlık ve yoksulluk çekiyorlardı. Tekir bir soru daha sordu. Öyleyse Hazreti Muhammed, Allah'ın salat ve selamı üzerine olsun, Mekke'de mi doğdu? Emre'nin babası cevap verdi. Evet, Mekke'de doğdu ve Medine'ye hicret, göç ettiği Medine'de altmış üç yaşında vefat etti. Emre'nin aklına bir soru takılmıştı. Müslümanların her yıl hac etmek için ziyaret ettikleri Kabe Mekke'de değil mi babacığım? Oğlunun dikkati babanın hoşuna gitmişti. Doğru yavrum, aferin. Uzun süredir sessizce dinleyen Zeyno araya girdi. Onun Medine'de vefat ettiğini söylediniz. Kendi yurdu olan Mekke'den neden ayrılmıştı? Bu soru Emre'nin babasının hoşuna gitmişti. Dikkatin için seni tebrik ederim Zeyno. Çok yerinde bir soru sordun. Elçilik görevine seçildikten sonra Mekke halkı ona düşman olmuşlardı. Çünkü onları sadece Allah'a ibadet etmeye, putlara ibadeti terk etmeye çağırıyordu. Aslında o putlar kimseye yararı ve zararı dokunmayan cansız varlıklardı. Sevgili Peygamberimiz onların bu baskı ve işkencelerine uzun süre katlanıp sabretti. Tabii kendisine inanan az sayıdaki arkadaşı da bu baskılardan paylarına düşeni alıyorlardı. Bu yaklaşık üç yıl gizli, on yıl açıktan olmak üzere on üç yıl böyle devam etti. Sonunda Yüce Allah ona öz yurdu Mekke'yi terk ederek Medine'ye hicret etmesini emretti. Arkadaşları Medine'ye daha önce hicret etmişler, yeni dini yani İslamiyet'i orada yaymaya başlamışlardı. Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirlerin Medine'deki destekçileri Ensar olarak bilinir olmuştu. Peygamber Efendimiz Mekke'den gizlice yola çıktıktan sonra Medine'deki muhacirler ve Ensar da onu karşılamak üzere şehir dışında beklemeye başlamışlardı. Sevgili Peygamberimiz ve yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'in develeri ufukta görününce hep bir ağızdan şu güzel şarkıyı söylemeye başladılar. Ay doğdu üzerimize, veda tepelerinden, ne kadar mutlu olduk. Biz Allah'ın davetinden, sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen esenlik yıldızısın. Ey sevgili, ey Resul, ey yüce seçilen elçi, bize davetle geldin. Sen bu şehre şeref verdin. Ey sevgili hoş geldin. Ey Resul, sana söz verdik. Doğrudan ayrılmayız. Sen ey esenlik yıldızı, yolundan ayrılmayız. Sevgili Peygamberimiz Medine'de İslamiyet'in ilk devletini kurdu. Bu devlet, halkın inanç gücü ve önderlerinin sağlıklı yönetimi sayesinde kısa sürede bütün İslam düşmanlarının hakkından geldi. İslamiyet, on yıl gibi kısa bir sürede bütün Arap Yarımadası'na yayıldı. Müslümanlar çok güçlendiler, Mekke'yi fethettiler. Böylelikle Hazreti Muhammed'in görevi de sona ermişti. on üç yıl Mekke'de, on yıl Medine'de olmak üzere yirmi üç yıl insanları İslamiyet'e davet etmişti. Yüce Allah ee, sevgili peygamberini yanına aldı. Vefat ettiğinde altmış üç yaşındaydı. Arkadaşları onu eşi Hazreti Ayşe'nin odasına defnettiler.
Mezarının bitişik olduğu ve Mescid-i Nebevi olarak bilinen bu mekan zaman içinde Müslümanların en kutsal mekanları arasına girdi. Dünyanın her tarafından milyonlarca Müslüman her yıl bu kutsal mekanın ziyaretine gelir. Orada namaz kılıp dua ederler. Emre mutluydu. Çok teşekkür ederim babacığım. Gerçekten zevkli bir sohbetti. Babası, Allah'a hamdolsun. Benim için de öyleydi. Vakit geç oldu. Uyku saatiniz de geldi, dedi. Emre, haklısınız babacığım. Biraz da geciktik. Allah rahatlık versin, dedi. Kalkıp babasını ve annesini öptükten sonra odasının yolunu tuttu. Tekir ve Zeyno da onun peşinden gittiler. Sözün özü, sevgili peygamberimizin adını söylediğimiz veya işittiğimiz zaman Allahümme salli ala Muhammed, Yüce Allah'ın salat ve selamı Hazreti Muhammed'in üzerine olsun dememiz gerekir. Sevgili peygamberimiz insanların en hayırlısıdır. Yüce Allah onu elçisi olarak seçmiş, peygamberlerin sonuncusu olarak tüm insanlığa rahmet olarak göndermiştir. Her yaptığı hareket, her söylediği söz insanlığa faydalıdır.